Burası e, İncirköy mevki. E, yaklaşık Fethiye'ye on sekiz yirmi kilometre civarında bir mesafesi var. Şu gördüğünüz alan komple doğal güzelliği olan bir alan. Fethiye'nin en güzel havası, en güzel e, suyu, bölgesi olan bir yer. Bol miktarda zeytin ağacı ve e, diğer güzellikler var burada. Bunun yanında her türlü meyve ağacı ve diğer bütün e, sebze, meyve, e, ne istiyorsanız burada her şey yetiştirilebiliyor. E, e, satacak olduğum arazi tam olarak şurası. Şu gör, e, karşıda görmüş olduğunuz e, bir e, bina var. E, çatısı olmayan bir bina. E, o arazi, satacak olduğumuz arazi. Bu arazinin metrekaresi altı bin yedi yüz elli dokuz metrekare, tam olarak altı bin yedi yüz elli dokuz metrekare burası. Ee, gördüğünüz üzere bu arazinin e, alt tarafından normal resmi bir yol geçiyor. Bu aynı zamanda kadastro yolu. Bir de üst tarafında bir e, ana yol var. Buna Çameli yolu diyorlar. Nif Arpacık e, karayolu. Bu arazi iki yolun tam ortasında olan bir arazi. Ve içerisinde bir miktar e, meyve ağaçları, dut ağaçları, zeytin ağaçları vesaire e, e, bilimum birkaç ağaç e, türü var içerisinde. Ki gördüğünüz gibi manzara tamamıyla e, doğanın içerisindesiniz. Tamamıyla burası mükemmel bir konum. Burada her türlü e, rahat bir ortam, e, serin hava ki Fethiye'de yazın çok fazla nem oranı olduğu için e, genelde bütün e, insanların birçoğu e, yaz mevsimini burada geçirmeyi tercih ediyorlar. Arazi burası. Tercih eden olursa e, lütfen buyursun gelsin, görüşebiliriz. Teşekkürler.